Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dokuz yirmi beş Ekim haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim şimdi de. Aslına bakarsanız güzel bir haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yani en azından Ekim ayının ilk iki haftasıyla kıyaslarsanız biraz daha pozitif yönlü etkileşimlerin ağır bastığı, biraz daha yumuşak geçişlerin söz konusu olduğu bir haftaya giriş yapıyoruz. Umuyorum tüm güzelliğiyle gelsin hepimiz adına. Haftaya damgasını vuran gezegen Venüs olacak arkadaşlar. E, hafta içinde Venüs'ün Jüpiter'le, Plüton'la ve Satürn'le pozitif yönlü etkileşimleri devrede olacak. Dolayısıyla bütün haftaya hani o Venüs'ün e, pozitif yönlü etkileşimlerinin e, güzelliğiyle devam edeceğimizi söyleyebilirim. Zaten Venüs hayattan zevk aldığımız konuları gösteren, tabii ki aşk ve ikili ilişkileri ifade eden, ticari anlamda ortaklıkları ifade eden, parasal konuları simgeleyen gezegen. Aynı zamanda yetenek ve becerilerimizi ne şekilde ortaya koyduğumuzu da gösterir. Hafta başında Jüpiter pozitif etkileşimi parasal konularda, aşk ve ikili ilişkiler konusunda oldukça kısmetli olduğumuz bir dönemi aslında işaret ediyor. Hafta ortasında Plüton pozitif etkileşimi belki hobi olarak gördüğümüz sanatsal faaliyetlerle alakalı olan konularda otorite desteğini alabileceğimizi gösteriyor. Hafta sonunda Venüs, Satürn pozitif etkileşimi ise belki evlilik yönünde alınabilecek kararlar veya ortaklık fırsatları varsa bunun hayata geçmesiyle ilgili çalışmaların başlaması konusunda yaşça tecrübe anlamındaki kişilerin desteğini alabileceğimizi gösteriyor. Çocuk sahibi isek çocuğumuzun eğitimi gelişimiyle alakalı yine güzel haberleri alabileceğimiz bir haftadayız. Belki parasal ihtiyaçlarımız varsa bunları karşılayabileceğimiz bir süreçteyiz diyebilirim arkadaşlar. Merkür Retro, yalnız onu hatırlatmakta fayda var. Sıfırdan başlayacağımız işler, yeni atacağımız imzalarda imkanımız varsa dört Kasım sonrasında durumu bırakabiliriz veya karşımızdaki şart ve koşulları çok çok iyi anlamaya çalışmamızda fayda olacaktır. Yeni eğitim fırsatları için de yine güzel bir haftanın içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Hafta başında pazartesi günü Mars'ın Jüpiter'le stresli bir etkileşim var. Tamam, parasal konularla alakalı aşk ve ikili ilişkiler konusunda oldukça güzel bir haftadayız ama hani o parasal konularda biraz aşırıya kaçmak, e, cebimizdeki paranın hesabını bilmeden harcama eğilimi, biraz lükse eğilim veya hani göze alınmayacak risklere girme yönünde bazı e, istek, istekler veya ihtiyaçlar ön plana çıkabilir. Kesinlikle bunu almamız doğru olmaz arkadaşlar. Bu riske girmemiz doğru olmaz. Mars zaten retro durumda, Jüpiter stresli etkileşimi para harcatır arkadaşlar. Dolayısıyla hani bence biraz daha parasal konulara hafta başında özellikle dikkat etmekte fayda var. Cuma gününe geldiğim zamansa arkadaşlar Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi üç Ekim tarihinde bu güzel bir haber. Bir ay boyunca da Akrep Burcu'nda kalacak arkadaşlar. Şimdi Güneş Akrep Burcu'nda duygusal anlamda huzur ve konforu elde etme arzusu olarak ön plana çıkar. Güneşin Akrep Burcu'nda ilerlediği süreçte biraz daha duygularımız ön planda olacaktır. Ön sezilerimiz kuvvetlenir, hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabiliriz.
Diğer taraftan karşımızdaki kişilere, olaylara, konulara karşı biraz şüpheyle yaklaşabiliriz. Biraz kimseye güvenmeme konusu vardır Akrep Burcu içerisinde. Güneş Akrep Burcu'nda ilerleyeceği için biz de bireysel anlamda biraz daha hani kimseye güvenmeden devam etmek yönünde etkiler ortaya koyabiliriz gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan Güneş Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda dediğim gibi karşımızdaki e, konularla, olaylarla, kişilerle ilgili olarak iç sesimizi dinlememiz daha sağlıklı olacaktır. Akrep Burcu sizin aşk alanınız arkadaşlar. İkili ilişkiler, aşk, hobiler, çocuklarınızla alakalı olan konular. Güneşin bir ay boyunca bu alanda ilerleyecek olması, ışığınızın parlayacağı, konsantrasyonunuzu vereceğiniz konularında biraz bu yönlü ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Yani hayatınızda birisi yoksa yeni bir aşk fırsatı gündeme gelebilir. Hayatınızda birisi varsa ondan hani daha uzun vadeli evlilik yolunda atılacak adımlara yönelik bir takım konuşmalar söz konusu olabilir. Evliyseniz belki çocuk sahibi olmak veya eviniz, ailenizin e, güvenliği, güvencesi, onları kontrol, güvence altına alabilmekle ilgili bir takım fırsatları kollayabilirsiniz. Belki e, e, imkanınız varsa belki ev almak veya evdeki eşyaları değiştirmek, biraz daha hani o duygusal anlamda kendinizi rahat hissedeceğiniz bir pozisyona dönüştürmekle ilgili kararlar alabilirsiniz. Diğer taraftan bir hobiniz varsa e, sanatsal yönde belki bunu açığa çıkartmak, parlatmak için ideal bir zaman olabilir. Çocuk sahibiyseniz yine dediğim gibi onun eğitimi, geleceğiyle alakalı yeni bir takım fırsatların gündeme gelmesi de söz konusu olacaktır diyebilirim. E, hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir hafta dediğim gibi. E, Venüs etkileşimleri zaten aşk, ikili ilişkiler konusunda, finansal konularda destek sağlayıcı e, yönde ilerliyor. Özellikle satış pazarlama konuları, internet, dijital içerisinde barındıran yeni bir takım oluşumlar adına uygun bir hafta ama Merkür Retrosu'na dikkat demiştik. Hani imkanımız varsa şartları olgunlaştıralım ama dört Kasım sonrasına bırakalım son kararı gibi duruyor. Diğer taraftan hani harcamalarımıza dikkat edelim. Kontrolsüz bir Mars-Jüpiter durumu var hafta başında dedik. Güneşin Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte de gene aşk fırsatları, çocuk sahibiysek onun geleceğiyle alakalı güzel fırsatlar, bir hobimizi parlatmak söz konusu olabilir dedik. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.